Beyaz bir buluttan bir gün ansızın Bir karanfil düştü parmaklarıma Gözlerine kuşlar doldu bir kızın Elleri karıştı ırmaklarıma Islak bir yürektir bende karanfil Ruhum kokusunun dilencisidir Haşim bu bir alev damlası değil Büyük yangınların habercisidir o kızıl bir deniz ben seten hayım. Onda umut bende yalnızlık büyür. Ne dünya sonsuzluk ne bende hayım. İçimde sadece şairler uyur. O kızıl bir deniz ben seten hayım. Onda umut bende yalnızlık büyür Ne dünya sonsuzluk ne bende hayım İçimde sadece şairler uyur Bütün şiirleri söyleyen benim bütün çiçeklerin adı karanfil Her akşam biri yaprak olur kefenim Aşım bu bir alev damlası değil Islak bir yürektir bende karanfil Ruhum kokusunun dilencisidir Aşim bu bir alev damlası değil Büyük yangınların habercisidir O kızıl bir deniz ben seten hayım Onda umut bende yalnızlık büyür Ne dünya sonsuzluk ne bende hayım İçimde sadece şairler uyur O kızıl bir deniz ben seten hayım Onda umut bende yalnızlık büyür Ne dünya sonsuzluk ne bende hayım İçimde sadece şairler uyur.